Of ya, iki puanla teşekkür kaçırdım ya. Ben şimdi annemle teşekkür aldım demiştim ya. Şimdi ben ne diyeceğim bunlara, şuraya bak. Uf ya, iki puanla teşekkür mü kaçar? Ama olsun, şimdi gidip aslında bizim bir tane abine abi var, o sahte şeyler yapıyordu. Onun yanına gidip sahte teşekkür belgesi mi çıkartsam acaba? Hem de annemler anlamaz. Bir bir aynısını yapıyor ha. Sahte teşekkür belgesi çıkartırsam annemler beni teşekkür almış sanar. Abi ben bu küçücük yaşta neler yapıyorum ya. Avni abi var ya, adamdır adam. Ulan var ya, beş yıldır hayatımda bak, hatta bak beş yıl demeyelim, ömrü hayatımda bir kere bile belge almadım şu okul hayatımda ya. Yemin ediyorum bir kere alsam var ya çok güzel olacak. Yani bıktım artık, hiç belge alamıyorum ya. Bütün arkadaşlarım takdir, teşekkür, düz geçenler var ama genellikle teşekkür oluyor herkes ya. Bak bir kere teşekkür alsam babam evi üstüme yapacak. Harbi diyorum size ya. O derece söylüyorum, hiç almadım hayatımda. Gerçekten söylüyorum bunları var ya, bir kere bile alsam, bir tane alırsam çok mutlu olurum.
Şşt lan Osman, ben bir tane bir yer biliyorum sahte teşekkür belgesi falan çıkartıyor.
Ne? Sahte teşekkür... Bildiğimiz birebir aynısını mı yapıyor?
Aynen kanka, birebir aynısı oluyor, hem annenler anlamaz.
Oğlum harbi mi diyorsun lan? Oğlum bak bu doğruysa var ya, kendime var ya bir sene boyunca takdir belgesi çıkartırım lan. Oğlum gidelim o zaman har... Oğlum beyin bedava lan. Hem de annemler de anlamaz takdir aldığımız kadar abi. Efsane fikir. Yürü gidiyoruz. Yürü gidiyoruz. Ya oğlum ben ne yapacağım ya? Ya oğlum bu ne? Lan millet takdir teşekkür alıyor. Şuraya bak. kırk yedide kalmışım, sınıfta kaldım kırk yedi puanla. Ama dur, dur dur bir şey buldum. Dur dur dur. Şşş, sesi, şşş, hey, hey hey, sesi, şşş, hey, şşş. Aa, olmuyor böyle, susun biraz. Oğlum Adem geçen sene bizim çocuklar bir internet kafeye gitmiş. Orada takdir, teşekkür ne varsa çıkartıyorlar lan. Gel çıkartalım. Hem de pederler de anlamazlar ya, efsane olur. Oğlum peder anlar lan. Şu tipe baksana, şu tipte bir kere şu tipte takdir belgesi yok. Harbi söylüyorum yok. Bak bendeki şu tip takdir alsın, gel evini üstüne yapayım. Aynen bunu der. Ama takdiri görünce kesin evi üstüme yapar bu sefer. Alalım takdirleri, gidelim kardeşim. Abi çok zekiyim ben ya. Çok zekiyim, sahte teşekkür. Mis.